Ahmet Avni Konuk'un Rast Kârnat'ının yirmi beşinci e, makam olarak işlem, işlediği Maveraünnehir e, terkibi makamı, bileşik makamı analiz etmeye çalışacağız. Şimdi Maveraünnehir'le ilgili e, bir araştırma yapmaya çalıştım. Kimler yine bu makamla ilgili tarif vermiş diye. Burada da ilk tarifi verenin Nasır Dede olduğunu görüyoruz. Nasır Dede'den sonra da yine Ekrem Karadeniz'in e, tarifi verdiğini görüyoruz. Ekrem Karadeniz bunları hep Ahmet Avni Konuk'un burada işlemiş olduğu tariflere göre vermiş. Şimdi şeye baktığımızda, Nasır Dede'ye baktığımızda buradaki tanım, burada bize verilen Ahmet Avni Konuk'un bize sunduğu name yapısından çok farklı. Ee, biraz da kafa karıştırabilir. Onun için e, o tarife ben girmeme taraftarıyım. Yani şöyle düşünebilir insanlar. Şimdi e, hani bazı tariflerde veriyorsunuz, temel alıyorsunuz ama bazı tariflerde temel almıyorsunuz. Şimdi bizim esas amacımız burada Ahmet Avni Konuk'un vermiş olduğu makam tariflerini incelemek olduğu için ve insanların kafasını karıştırmadan bir anlatım yapmaya çalıştığımız için şey çok önemli.
Evet.
E, mevcut olan eser üzerinden nazariyatı tanımlamaya çalışmak bence önemli. Ee, eğer mevcut eser olmuş olsaydı o dönemde ilk temel almamız gereken eser o eserler olmalı idi. Olması gerekirdi. Hemen lafı uzatmadan namede ne yaptığını, makam seyrinde ne yaptığını icra etmeye çalışayım ben. Ben de ilk kez geçtiğim için deşifre oluyor bana. Re, re, do, re, re, do, sol, fa, mi, mi, re, do, re. Re, re, do, re, mi, fa, fa, mi, re, do, si, re, do, si, do, si, la, la, si, la, la, sol, fa, sol, la, si, do, si, do, mi, fa, mi, re, mi, sol, fa, mi, mi, re, re, do, re, do, re, mi, re, re.
Re, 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 do, si, do, sol, fa, mi, re, do, do, re, do, si, do, mi, re, do, do, si, la, la, sol, sol, fa, sol, sol, la, si, si, la, sol. Re, do, mi, re, mi, re, do, si, la, sol, la, si, la, si, la, sol, la, do, si, la, la, sol, sol, fa, sol, fa, la, sol, sol.
Hicaz Nihavent galiba değil mi hocam?
Efendim?
Hicaz Nihavent mi?
Evet. Evet. Bir Hicaz var. Ee, sonra da bir Nihavent var. Fakat şu detayları e, yani Hicaz ve Nihavent demek yanlış demek değil. Daha derininde ne düşünülebilir diye düşündüm, e, sorguladım, durdum.
Evet.
Şimdi re, re, do, re, re, do, sol, fa, mi, mi, re, do, diyez, re dedi ya.
Evet.
Neden bunu eviçli kullanmadı da acemli kullandığı sorguladım. Hicaz perde düzeninde aceme Humayun perdesi de deniyor.
Evet.
Bu noktada yani biz Hicaz'ın Hicaz perde düzeninde e, ikinci ölçüdeki gibi re, re, do, re, do, si, re, do, si, do, si, la, yani Hüseyin'i ve Acem'i vermeden e, kullandığımızda re başlayan do, si, la. Hicaz asıl makamı bu. E, Neva'nın üzerine ne işleniyor? Özellikle Hüseyin'i ve Acem işleniyor. Hicaz perde düzeninde Hüseyin'i ve Acem girdiğinde durmadan hemen Hicaz gösterildiğinde ne doğmaya başlıyor? O Acem perdesi Humayun perdesi adına dönüştüğü için aslında Humayun terkibi ile başlamış oluyor.
Şimdi ben de hocam Hicaz derken zaten ayırmadım, ayırmadığım için söyledim.
Tabii tabii.
Tabii ki bu yani Hicaz diyorum.
Evet, evet. Biliyorum.
Ha, fa diyez yok, eviç yok çünkü.
Evet, evet, biliyorum. Yani buradaki detaylandırma e, sebebim de benim hani insanlar e, daha önceki videoları izlemedilerse eğer, sizin tespitiniz çok doğru. Zaten Hicaz'a iniyor. Ama Hicaz'ın üstüne Neva üzerinde ne yapıyor? Neva üzerinde hep Buselik yaptığı algılanıyor ya bugün. Hicaz dörtlüsüne daha da e, Buselik beşlisi geldiğinde Hümayun makamı oluşur diye bakıyorlar ya.
Evet, onun için yani.
Onun için o detayı vermek e, gayretini hissettim.
Evet.
Bakın Gerdani üzerine muhayyeri vermiyor bile. O zaman Hicaz Hümayun oluşmuyor mu? Yani bizim Hicaz Hümayun oluşturmamız için veya Hicaz ve Hümayun, Hicaz Hümayun demek doğru mu Edvar geleneğindeki algıya göre? Değil. Hicaz ayrı bir şey, Hümayun ayrı bir şey. Hicaz, Neva'dan dügaha düşen zaten kendi yapısı, Hümayun o Hicaz yapısının üstünde acemli kullanımlarla birleşen bir yapı. Yani Hicaz aslında şöyle diyebiliriz. Rast perde düzeni üzerine de dönüşen yapısına göre düşündüğümüzde terkip olabilir mi Hicaz? Hayır, sadece Hicaz perde düzeninin üzerinde düşündüğünüzde Hicaz asıl makamdır. Ama Neva üzerindeki yapıyla birleştiğinde birleşir Hümayun dediğinizde. Ee, burada özellikle bunu kullanması dikkatimi çekti benim de. Bakın aşağıda da Nihavent var. Çok doğru dediğiniz gibi kararda. Hicaz artı Nihavent. Özetle böyle düşünülebilir. Fakat Neva üzerinde neler kullanmış bakın. Bayati perdeleri kullanmış. Değil mi? Neva üzerine bugün bunlar Neva üzerinde Kürdi diye tanımlanıyor.
Evet.
Ama aslında Bayati perdesi kullanıyor. Öyle değil mi?
Evet.
Re, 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 do, si, do, mi, re, do. Şey de çok e, dikkatimi çekiyor şimdi siz de bu çalışmaları yaparken. Nihaventlerde Neva'dan rasta inen yapı, Nihavent perdesiyle bugün Kürdi diye bilinen perde, Nihavent perdesiyle rasta karardan ziyade Nihavent'in işitmesinde algıyı kolaylaştırmak için hep bayati perdesi kullanımlı yapıldığı dikkatimi çekiyor benim. Şeyde, e, Nihavent-i Kebir'de de öyleydi, hatırlıyorsunuz.
Evet.
Karara giderken hep mi bemol kullanım, hep mi bemol kullanım. Değil mi?
Evet.
Evet, özetle e, sizin de buyurduğunuz gibi e, Hicaz başlayıp Nihavent karar eden e, bir terkipten oluştuğunu söyledik. Buradaki detaylandırılışında Hümayun kullanımla ve Bayatili bir nihaventle yapıldığını tekrar söyleyelim. Son bir kere daha seslendirmeye çalışayım.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Bayatili Nihavent diyorsunuz. E zaten Nihavent'te mi bemol yok mu hocam?
Evet.
Bayati yok mu? Niye bayatili Nihavent? Bayatisiz Nihavent de mi var? Yani o zaman şey oluyor. Nihavent kebir oluyor.
Öyle.
Doğru. Şimdi neden neden biliyor musunuz öyle deme ihtiyacı hissediyorum. Bayati deyince insanlar Bayati perdesiyle Nevada kalışı Bayati makamı asıl gibi düşünmüyorlar bugün ondan. Bayati'yi hep e, Uşak dörtlüsüne Nevada Buselik düşünüyorlar.
Anladım. Anladım.
Onun için onun için Bayati perdeli bir nihavent demek zorunluluğu hissediyorum nedense. Çünkü hoca ne diyor ya diyecekler. Yani burada Bayati yok ki diyecekler. Çünkü bu perdenin bu mi, bu mi bemolün herkes Ninisar perdesi olduğunu biliyor bugün.
Anladım. Evet.
Ondan dolayı ben e, terminolojiyi kendi düşündüğüm edvara dayalı e, terminolojiyi açıklamaya çalışırken burada sizlerle hep kavramları o şekilde kullanıyorum. Mesela sol, fa, mi, re, do, bayati perdeli bir çargah demek gereği hissediyorum. Yani burada Arelezgi'ye göre Neva'da Kürdi var. Öyle değil mi?
Evet.
Çargahta da Kürdi'nin altında bir tane ne olursa Buselik mi var? Arelezgi'ye göre öyle.
Öyle.
E nerede Buselik duymuyoruz? Buselik duymuyoruz.
O makam değil de acaba şöyle mi düşünmek lazım? Arel Ezgi makam olarak değil de dizi olarak dizisi diye vermiş.
Evet ama o kadar o kadar dizi makamdır diye yerleşmiş ki e, belki de işte biraz önce vermiş olduğunuz örnek gibi e, X bir icracı neyzen olsun, udi olsun, tamburu olsun karşınıza e ben şurada şu dörtlüyü, şurada şu dörtlüyü duyurdum ya işte makam olmuş oldu deme sebebi.
Ha, o değil tabii. Diziyi duyurdu o ama. O iki, diziyi duyurmak ayrı bir şey, seyir ayrı bir şey. Dizi artı seyir makamı oluşturuyor. Yani sırf dizinin bir ismi olabilir. Makamında, seyrinde bir anlatımı olur. Diziyi o seyirde yaparsanız tam oluşur diye düşünüyorum.
Çok doğru. Şimdi işte bu dizi veya düzen dediğimizde hep onu konuşuyoruz ya. Şimdi burada asıl olan şey hiçbir zaman dizi olmadı. Burada asıl olan şey ne oldu? Burada e, iki perdeyle, üç perdeyle de olsa asıl makamı ortaya çıkaran sizin de söylediğiniz gibi hep name.
Değil mi? Yani orada orada sekiz tane ses değil, on altı tane ses değil düzen içerisinde.
Tabii ki.
Kullanma zorunluluğu yok bunların. Ama ne diyor mesela Kantemiroğlu? Üç perdeyle kendini gösterir diyor mesela. Şimdi bunu neden dedi adam? Do, mi, re, do, si, la, sol. Yani si, la, sol, re, do, si, la, sol dediğinde de gösteriyor. Ama neden Bayati perdesini ekleme gereği duyuyorlar Nihavent'te? Bunu sorguluyorum ben mesela.
Evet.
Klasik eserlerde de sol, sol, la, si, sol. Nihavent ayin vardır mesela böyle. Sol, fa, sol, la, si, sol, sol, fa, sol, la, si, do, re, re. Çok güzel name. Do, re, do, re, re, do, re, do, re, re. Karara gidiyor. Do, mi, re, do, si, la, si, la, sol, fa, sol. Karara giderken o mi bemolü alıyorlar nedense. O bayati denen perdeyi alıyorlar.
Aynı aynı Nasır Dede'nin süsleyici Hüseyin'e dediği gibi. Yani o süslüyor karara giderken.
Harika.
Şeyde de
Hatta hatta bazı eserlerde onu Hüseyin'i aldığınızda bile Nihavendi Kebir düşünülmesi de enteresan. Demek ki Nihavendi Kebir, Bayatili Nihavent veya Nihavent demek için tek bir perdenin varlığının önemli olduğunu unutmamamız gerekiyor.
kesinlikle.
Dügaha bakalım mı?
Lütfen.